mevzuda sihirli bir anahtar gibidir. Hasibu enfuseküm kablen tuhasebu. Bir gün sizi hesaba çekecekler. Gizli açık her şeyiniz ortaya dökülecek. Orada dökülmeden evvel gelin insaf edin. Doğru söyleyin. Kendi kendinize çelişki yaşamayın. Nasıl düşünüyor, nasıl yapmaya niyet ediyor, meseleye nasıl bakıyor, nasıl değerlendiriyorsanız ne olur Allah aşkına meselenin öyle olduğunu ortaya koyun. Yalan söylemeyin demektir bu. Hesaba çekilmeden evvel hesabınızı görün. Ahirete giderken görülmedik bir hesapla gitmeyin oraya. Düşünmüş, düzeltmiştim. Düzeltmeye çalışmış, altından kalkamamıştım. Karıştırmıştım. Her neyse bunların ızdırabıyla kıvrım kıvrım olarak Allah'ın huzuruna gitme.
Dualarda her zaman ihlası tam, ihlası etem.
Evet.
Bu mülahazalarla mı o duayı yapmamız?
Evet. Dersek, istersek, dilersek, o da diler yani. Bazen biz dilemeden de diler o. Bizim dilememiz onu öyle bir dilemeye zorlayamaz. Bildiğiniz gibi ona cebriyle kimse bir iş işletemez asla. Ne kim kendi murad eder, vücudu ol gelir billah diyor. Ancak eğer şartı adi planında bizim o mevzudaki temayüllerimizi ve iradelerimizi, irade beyanımızı, tasarrufatı sübhaniyesine küçük de olsa birer esas kabul buyuruyor ve irade meşiyetiyle hakkımızda örgülediği şeyleri onunla örgülüyorsa şayet, bence biz de ona önem vermeliyiz.
Üstadımızın verdiği bir iğne misali var. O misalden yola çıkarak ihlası iş hayatında, ticari hayattaki ehemmiyeti nedir?
Hangi iş olursa olsun insan halisane bir şeyi Allah'tan yürekten istiyorsa, bir işe halisane kendisini veriyorsa, bazen halisane meselesini biz harisaneye karıştırabiliriz. Bir işte hırsla kazanma hissi olabilir. İlle de bunu koparmam lazım benim. Bu halisane değildir, o harisanedir. Ve müminde de çok defa o sebebi hasaret olur. Şunu da çevireyim, bunu da becereyim, şunu da katlayayım gibi mülahazalar, bunlar hulus değildir. İşe samimi yönelme değildir. İşe samimi yönelme her işin kendine göre kuralları vardır. Çağı okuma, o iş alanını okuma, o işin keyfiyetini çok iyi okuma, o mevzuda mevzu kuralları çok iyi okuma ve dolayısıyla kuralları çok iyi uygulama mevzuunda hassas olma, titiz olma, kazanma mevzuunda haris olmama yani. İlle kazanayım edeyim değil yani.
Halisane kendisini o işe verme. Hulusa terettüp eden lütuflar vardır ki cehdlerin çok üstündedir o. Bu kaşifler, araştırmacılar, laboratuvarlarda çalışanlar, iş yapan insanlar genelde birkaç defa arkadaşlarımız sızıntıda da yazdılar yani. Çoklarına böyle hassasiyetle yaptıkları iş üzerinde durmuşlar. İnsan hassasiyetle durmuşlar. Belki gönülleriyle, hal diliyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmişler. Bu mevzuda bize bu ışık ver demişler. Mesela adam kimyada çalışıyor, Cenab-ı Hak bir ışık vermiş, aradığını bulmuş orada. Adam fizikte çalışıyor, Cenab-ı Hak bir ışık vermiş, aradığını bulmuş. Bir Arşimet aradığını bulmuş yani, işte hiç onun şeyi derdi değilmiş yani. Bakmış işte tas yüzüyor hemen orada sadece riyazi olarak o meselenin kanununu almış koymuş. Mesela diyelim ki Newton ağacın altında oturuyormuş, başına bir şey düşmüş, yer çekimi mevzunu. Onunla şey yapmış. Allah'ın kanunları bunlar. Allah bunları değiştirebilir de fakat adeti ilahi dediğimiz şeylerdir bunlar. Böyle cereyan ediyor ve siz bunlarla işte çekim, bunu bilmeniz lazım ki çekimden kurtulma adına uçaklarda kanat manat diyorsunuz. İşte o şekil filan diyorsunuz, böyle esneklik diyorsunuz, hiffet diyorsunuz. Elinizden geldiğince sürtünme payını azaltma falan diyorsunuz, bir şeyler. Bunlar olmasa bunları yapamazsınız ya. Bunlar da değişkenlik olsa, bu adatı ilahi müstemir olmasa, değişkenlik olsa siz bunların hiçbirini yapamazsınız. Şimdi o da o adam da hırsla oturuyor yani. Bu bazı meseleler çözme adına başına düşen şıp diye düşen bir şey. Yer çekim mevzunda adeta hats olarak bunu. Üstadın tabiriyle bir şimşek süratiyle hemen kafasını açıp ha diyor. Sonra ne yapıyor o? Riyazi olarak o meseleyi kurallaştırıyor yani. Yok bilmem işte şu cisim şöyle olursa, bu cisim böyle olursa, cisimler arasında şöyle olursa, şunun tarafından şu şöyle çekilir. Bunu riyazi bir formülle ortaya koyuyor sadece. Öbürü başka bir şey yapıyor. Öbürü uçmayı yapıyor yani. Şimdiye kadar kaç tanesi uçmaya bizim Hazerfen Ahmet Çelebi. Evet. O da yani düşünüyor, kuşlara bakıyor, kanatları var açık. Tabii şey yapmamış, tam iyi hesap etmemiş yani. Mesela çap ne kadardır, hiffet ne kadardır, kanat içindeki boşluklar ne kadardır? Bunları tam hesap edemediğinden dolayı kendi kanatlar kendisi yere çarpıyor onu. Ölüyor mu, kalıyor mu o şüpheli biraz. Günümüzde bunları Pakdemirli epey yazdı Profesör Pakdemirli. Hep o Canlı alemden, biyonik alemden teknolojiye geçiş mevzunda onların nasıl düşündükleri, nasıl uyguladıkları meseleleriyle alakalı değişik şeyler yapıyor. Çok yazılar oldu bu mevzuda. Bunun gibi. Şimdi bunların hepsi belki işte bir şimşek gibi bir süratli çakma neticesinde Cenab-ı Hakk'ın bir şeyi, ama niye Cenab-ı Hak öyle şimşek gibi çaktırıyor onların kafalarında? Onlarda şiddetli bir arzu var yani. İnsanlık için bir şey yapmak istiyorlar. Ve bunların çoğu, mesela siz en büyük tanıdığınız Einstein'da, Edison'da elektriği bulmuş. Bunların hiçbiri zengin olmamıştır. Bu ukala bazı filozoflar vardı. Bertrand Russell gibi, Descartes gibi bunlar. Bergson gibi belki bunların geniş imkanları vardır da öyle o Sir James Jeans gibi, efendim Eddington gibi kimseler, bunlar Einstein gibi kimseler, Edison gibi kimseler. O sinemayı keşfeden insan şu anda aklımdan çıktı. O gala gecesi sinemayı keşfetmiş de sessiz messiz işte böyle o bizim de gördüğümüz gibi aritmi hareketleriyle işte resimler, kareler şey yapıyor. Gala gecesi açından ölmüş orada. Sıraların arasına yığılmış adam. Yani hepsi böyle halisane bir mülahazayla çalışmışlar bu insanlar. Onlara bile olur yani. Bir arkadaşımız sızıntıda yazmıştı bir iki defa. Rüyada görüyorlar yani. Kalkıyor onu uyguluyor. Bu türlü şeyler olmuş. Bu açıdan dünyevi işlerde de, uhrevi işlerde de hulusla bir şeyle konsantre olma çok önemlidir. İşte hulusla bir şeyle konsantrasyon farklı meseledir. Neticeyi harisane bekleme başka meseledir. Hususiyle Müslümanlarda, belki gavurlarda hırs zararlı olmayabilir. Fakat müminde hırs sebebi hasarettir diye bir kuraldan bahsediyor orada. Bu kural tabi sizin fizik kurallarınız gibi değildir. Onu Cenab-ı Hak öyle vazetmiştir, öyledir yani. Müminde hırs sebebi hasarettir. Siz kurallarına göre oynayacaksınız o meseleyi. Orada esasen konsantrasyon çok önemli. İyi keşfedeceksiniz. Sonra Cenab-ı Hak lütfederse lütfedecek. Dünyevi işlerde de öyle, uhrevi işlerde de öyle. İhlasın kendine göre bir ağırlığı var ki hiçbir şeyle tartılmaz o. Onun için Hazret diyor ki, bir dirhem ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Ve sonra misaller veriyor. Ben kendi memleketimde ve İstanbul'da sizden daha çok arkadaşlar çalıştığım halde burada işte ben şuyum, sizler de şusunuz, sizin de yaptığımız hizmet eğer birkaç kat ondan fazla olduysa hiç şüphe yok ki bu sizdeki ihlastandır. İnşallah diyor tam ihlasa muvaffak olur, beni de tam ihlasa sokarsınız. Adamın tedbirine bakın, mülahazasına bakın. Ne kadar sağlam.
Kolektif şuur içerisinde ferdi kabiliyetlerin köreldiği iddia ediliyor. Kolektif şuur içerisinde bireyin çiçek açması, ferdi istidatların inkişaf etmesi nasıl mümkün olur?
Kolektif şuur içinde ferdi istidat ve kabiliyetlerin körelmesi doğru değil bu. Belki kolektif şuur diye müstebithane bir şey kurmuşlardır. Oligarşik bir idare kurmuşlardır. Ve bunlar farklı düşüncelere karşı baskı uyguluyorlardır. Hususi düşüncelerin ortaya konmasına fırsat vermiyorlardır. Ama onun adına da kolektif şuur diyorlardır. Böyle kör bir kolektif şuur içinde doğru, ferdi kabiliyetler de öbürlerinin kabiliyeti de körelir. Ona bir şey demem. Ama kolektif şuur temelde esasen çok farklı istidatlar, çok farklı kabiliyetlerin inkişaf etmesi için ortam hazırlayan bir şey demektir. Bir kolektivizm demektir. Oraya sığınan insanlar orada kendilerini dinletirler. Onlar dinlenir orada. Onlar düşüncelerini oraya korlar. Orada beyin fırtınaları yaşanır. Orada insanlar hakikate saygılı olurlar. Hakikat kimin elinden ortaya çıkarsa onu alır öper, başlarına korlar. Ve kendileri kadar en azından başkalarının da bazı şey ortaya koyabileceğine inanırlar. Dolayısıyla bir aklın yerine orada yüz akıl, bin akıl, belki birkaç bin akıl çalışır. Birkaç bin aklın ürünüyle orada yapacakları şeyleri yaparlar. Birkaç bin tane farklı mülahaza görürler orada insanlar. Bu birkaç bin tane farklı mülahaza insanlara farklı şeyleri mülahaza alma hissini verir, fikrini verir. Daha derince düşünürler. Daha engince düşünürler. Daha güzel şeylere ulaşırlar. Kolektif şuurun manası değiştirilmiş, mahiyeti değiştirilmiş, farklı bir kalıba ifra edilmişse kabahat kolektif şuurda değil yani. Kabahat onun manasını ve mahiyetini yeni ifadesiyle işlevini değiştirenlere aittir yani. Bunu farklı şekilde kullanıyorlardır. Bazı ülkelerde demokrasi deyip de hani benim de demokrasiden hakkım vardır. Dolayısıyla ben de kendimi ifade etmeliyim. Benim için de vicdan hürriyeti, benim için de hak falan söz konusudur. Hani diyenlere karşı diyorlar yani demokrasi neyinize lazım sizin yani? Size göre bir urba değil o filan. Yani sadece demokrasi kendileri açısından alan insanlar. Zavallı kolektif şuur da işte başına böyle bir urba geçirilmişse şayet onun bir şey vermesi mümkün değildir yani. Her şey kendi manasına sadık kalındığı sürece esas ondan bir şey elde edilebilir.
Birisi çıkar ben nebiyim der, hiç alakası yok onun yani nebilikle hiç alakası yok, sahtekarın tekidir. Dolayısıyla hani o nebi dedi, siz de ona müracaat ediyorsunuz, adam hiçbir şey değil. E, dolayısıyla ondan alacağını sadece keziptir yani. Ondan alacağını sadece kehanettir. Bunun gibi yani isimler önemli değildir esas. O ismin arkasındaki müsemma önemlidir. Müsemmanın çerçevesi önemlidir. Neye kolektif şuur diyoruz biz? Bir kere onun tarifini ortaya koymak lazım. O nasıl çalışır? Çalışmasıyla alakalı onu ortaya koymak lazım. Orada meseleler nasıl müzakere edilir? Selefi salih müzakere ettiği gibi onu ortaya koymak lazım. Bana göre beşinci altıncı asra kadar İslam dünyasında bizim Rönesansımız sayılan dönemde her şey çok rahat münakaşa edilmiştir. Çok rahat konuşulmuştur. Çok medenice her şey yazılmış, çizilmiş, medenice cevap verilmiştir. Bir bakarsanız hani Bayezid Bistami Hazretleri kendine göre bir şeyler söyler. Biraz o vahdet-i vücuda meyyal. Ona bağlı aynı silsileden gelen Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri sorgular onu bakarsınız. Ondan sonra bakarsınız birisi geliyor. Diyelim ki şey bizim Ebu'l Hasan el-Harakani Hazretleri veya kendi dönemindeki işte Abdullah el-Ansari gibi zatlar geliyor onlar. Bakarsınız onlar da ondan farklı şeyler, mütalalar ortaya koyuyorlar. Farklı mütalalar ortaya koyuyorlar. Ve bunlar hiç birbirini tekfir etmiyorlar, tadlil etmiyorlar. Yani en sert bazılarına karşı davranan İmam-ı Gazali Hazretleri'dir. Bir tehafütünü yazarken, tehafüt felsefe, felasfesini yazarken, öbürü ona cevap verirken, düşünün o dönemde İmam-ı Gazali Hazretlerinin neşet ettiği yerde de İslam idaresi vardır. Bağdat yani Abbasi hilafeti vardır. Öbürünün neşeti ettiği yerde de işte Emevi devleti vardır orada. Fakat hiç kimse bunları tecziye etmez. Bazı yerlerde bir kısım sertçe kararlar Maktul Sühreverdi'ye karşı, Hallaca karşı kararlar verilmiştir. Bunlar alem-i sekr halindeki durumlarını alem sahveye geçtikleri zaman yine aynı iddiada bulunmuşlardır. Dolayısıyla saf, masum kitleleri idlal mülahazasıyla tecziye edilmişlerdir. Kendilerine tövbe teklif edilmiştir. Israr etmişlerdir onda. Ölüme yürümüşlerdir. Bunun gibi yani Muhyiddin İbn Arabi'nin serencamesi de öyle. Yoksa İslam dünyasında böyle düşünen, çok farklı mütalalar ortaya koyan yüzlerce insan çıkmıştır. Dolayısıyla her mesele çok rahat müzakere edilmiş. Bazen o ondan istifade etmiş, bazen ondan istifade etmiş. Her zaman taati efkar olmuş. Ve yine büyüklerimizin söylediği gibi müsademe efkardan barikayı hakikat tecelli etmiştir.
Bazı bağnazların bu mevzudaki katı hükümleri belki, ses kesme adına şeyleri olmuştur, onu inkar edemeyiz. Fakat biz o şartlar içinde bulunmadığımızdan dolayı o mevzuda isabetli hüküm vermemiz de zor, çok zor yani. Çünkü o şartları paylaşmıyoruz onlarla. Yani gerçekten Hallaç ne dedi? Sözlerinde nasıl ısrar etti? Şah-ı Geylani ondan sonra geliyor, diyor ki ben onun döneminde olsaydım onu kurtarırdım diyor. Demek ki onun mütalalarında yine bir rahi necat görüyor yani o. O da onda ısrar ediyor. Yani asmaya götürecekleri an bile diyorlar ki bir gün geldik sen hapishanede yoktun. Bir gün geldik hapishane yoktu, hapishaneyi bulamadık. Bir gün geldik sen hapishanedesin. Diyor ki ilk geldiğinizde ben yoktum, ben onunlaydım diyor. İkinci gün geldiğinizde o buradaydı diyor. Mekan la mekan oldu. Bu cisim cümle can oldu. Nazar hak ayan olunca sizler körler gibi baktınız. Üçüncü gün orada ben burada diyor. E şimdi ölüme götürdükleri anda bile mütalaa bu olunca şimdi bir kısım saf kitleleri böyle yanlış, yamuk yumuk şeyleri telaffuz etmeden alıkoymak için belki orada bir şey yani adaleti izafiyeye göre hüküm veriliyor. Evet, içtihadi bir hüküm veriliyor orada. Artık onun ne manada o şeyleri söylediğine bakılmıyor. Söylediği sözlerin, o iltibaslı sözlerin başkaları için de vesile-i dalalet olabileceği endişesiyle hakkında verilen hüküm veriliyor. Benzer hükümleri belki Hazreti Şah-ı Geylani de söylüyor. Bazı yerler İmam-ı Rabbani sahibi mesleğine en yakındır. Mektubatta hakkında olumsuz düşünceye saik olabilecek çok beyanlar vardır. Nitekim kendi döneminde Mekke-i Mükerreme'den hakkında çok tenkitler geliyor. Ona yapılan tenkitlere cevap veren insanların cevabi mektupları da var. Onlar da o Arapça basılan mektubatın kenarlarında var o mektuplar. Müdafi mektuplar o mektubatın kenarlarında var. Bu açıdan bana göre yani fikirler saygıyla karşılanmış, hep hürmet görmüştür. Kitap yazmışlar. O ona sen yanlışsın demiş, o da ona sen yanlışsın demiş. Şu kadarını ben kabul ederim, şu kadarını da ben de kabul ediyorum falan demişler yani. Devamlı anlaşma olmuş. Bu şu modern çağdaki insanlardan çok daha medeni geliyor, çok daha anlayışlı geliyor o beşinci asra kadar olan insanlar. Bana öyle geliyor. Burada bizim İslam tarihi, felsefi tarih mütalaa edilerek görülebilir bunlar.
Evet, kolektif şuur, kolektif şuurun ferdi kabiliyetleri kör etmesi meselesini söylemiş. Zannetmiyorum ben. O bir aldanmışlık.
Muhterem hocam, üstün dimaların kolektif şuurun ahengine ters düşmeden duygu ve düşüncelerini ifade etmeleri nasıl mümkün olur? Genel ahenge ters düşülmemesi için nelere dikkat edilmelidir?
Bir meseleyi böyle toptan birdenbire bütünüyle ortaya koyarsanız şayet, hakikaten bu şok tesiriyle tepki alabilirsiniz. Yani ısındıra ısındıra insanları rehabilite ede ede esasen. Hani çok sıcak suya bile, çok sıcak sulara insan dayanamayacak. Mesela altmış derece, yetmiş dereceye bile insan biraz kendine alıştıra alıştıra girebilir, yanmayabilir. Ama birdenbire kendi içine attı, kırk derecelik bir hararette bile çok ciddi ürperti duyar. Bunun gibi rehabilite ede ede bazı şeyler insanları ısındırmak lazım. Bir yerde bir şey bazı kimselerin endişesini izale edici oluyor. Ya demek dediğimiz gibi değilmiş. Bir başkalarının başka şeyler endişelerini izale ediyor. Bir başka şey başkalarının endişelerini izale ediliyor. Yavaş yavaş hem hikmeti teşriye uygunluk içinde hem aynı zamanda sırrı imtihana, sırrı teklife uygunluk içinde cereyan ediyor bunlar. Bir taraftan imtihan oluyorsunuz siz, kazanacaksınız ve kaybedeceksiniz. Bir diğer taraftan da yani size aynı zamanda kazanma şansı da tanınıyor. Öyle olmasa, birdenbire her şey ortaya konsa, sizin o mevzuda hiçbir kanaatiniz yok. İyiye kötü diyebilirsiniz siz. Akı kara görebilirsiniz. Isınmanız için ortaya konan şeyi yakıyor diye atabilirsiniz, irdeyebilirsiniz. Bu açıdan yani yavaş yavaş böyle aheste aheste meselenin sunulması çok önemli. Şimdi bence üstün dimalar yani bunlar, rehber insanlar. Bunlar farklı şeyler ortaya korlar. Sevki ilahide iseler ki büyük ölçüde dinle alakalıysa öyledir. Öyle olmasını kabul etmek lazım. Oradaki o teenni hasıl eden, planlayan Allah'tır Celle Celaluhu. Onlar sadece hükmü kazaya can ile inkiyadımız var filan deyip teslim olmaları iktiza eder. Akılları varsa o mevzuda aklın bir derinliği de şudur. Diğer insanların hissiyatını hesaba katmalıdırlar onlar. Acaba kendilerine böyle sürpriz, orijinal bir şey gelse kendileri nasıl karşılarlar onu? Dolayısıyla başkalarını da kendileri yerine koyarak o meseleye öyle bakmaları lazım. Öyle birdenbire işte alınız, ağzınızın payını, bir arkadaşım dediği gibi bir alanda uzmanlık yapmış bir arkadaşımız sonra uzmanlığının bütün şeylerin mumaresesini bir ekonomi kitabına dökmüş, döktürmüş. Bana kendisi anlattığı için söylüyorum. Yazdım diyor, attım ortaya işte. Alsınlar, görsünler, akıllarını başlarına toplasınlar, uygulasınlar ve ekonomik olarak kurtulsunlar.
Evet, burada onun şahsı adına mülahazaları, mütealaları ayrı bir mesele. Fakat bir de şimdiye kadar böyle bir kitap yazılmış, ortaya atılmış ve millet hep almış, hemen onu uygulamış, hemen ekonomik durumunu düzeltmiş. Dünya tarihinde böyle bir vaka yok yani. Acaba ekonomi kitapları mı ekonomiyi düzeltiyor, yoksa ekonomi mi ekonomi kitaplarına kaynaklık yapıyor? Bunun münakaşası yapılabilir. Herkes kendi çağının ekonomisini yazıyor. Belki bazı problemleri bu arada hakikaten kapalı noktaları belki çözüyorlar. Fakat mevcut işleyen sistem içinde çözüyorlar. Böyle kitap yazmakla, insanları aydınlatmakla mesele hallolsa şayet, e, dünyada çok mükemmel ekonomiler var. Amerika ekonomisi gibi, şimdilerde Çin ekonomisi gibi, Japonya ekonomisi gibi. Alsınlar oralardaki ekonomi sistemleri uygulasınlar, Türkiye'de belini doğrultsun. Orta Asya'nın, Orta Doğu'nun bütün o sefil devletleri alsın, alsın şeylerini, bellerini doğrultsunlar, ekonomik durumlarını düzelsinler. Hikaye onlar, öyle şey de olmaz. Şimdi o mesele öyle olmaz yani, öyle alıp ortaya atacaksınız, öyle olmaz o mesele. Yani insanların hissiyatları, onların anlayışları, onların idrakları nazarı itibara alınarak, madem ilahi tenzilde bir tenezzülatü ilahiye ile ukulil beşer var, İnsan idraki nazar itibara alınıyor, İnsanların kabulü hep nazar itibara alınıyor, ona göre meseleler vaz ediliyor. İnsanlar da ortaya koyacakları şeyleri biraz çevrelerinin anlayış ve hissiyatı nazar itibara alınarak ortaya konmalı, vaz edilmeli ki bir yönüyle onlara teklifi malayutak olmasın yani. Şimdi haşa ben muhal farz öyle bir şey diyorum yani. Birisi çıksa böyle hakikaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya attığı harikaları ortaya atsa. Ama muhal farz diyorum ben bu mevzuda. Ve sizi Müslümanlıktan vazgeçip de ona gelmenizi teklif etse. Böyle bir şey, böyle bir teklifte bulunsa, sizin üzerinizde nasıl bir tesir icra eder böyle bir mesele? E bileceksiniz ki yani siz Hristiyanlara diyorsunuz, gelin işte Müslüman olun, alın Kur'an'ı, aklınız başınıza gelsin, gözünüz açılsın böyle. Dünyayı, ukbayı görün filan yani. Bu onlarda çok tesiri yapar. Dolayısıyla o insanlara bir kere sizi tanıma fırsatını vermek lazım. Sizi tanıma fırsatıyla merhametli olmak lazım onlara karşı. Onları o rahmeti ilahiden mahrum etmemek lazım yani. Öyle bir kapı aralayacaksınız ki oradan sizi temaşa edecekler. Oradan sizi tanıyacaklar. Oradan sizin bugün ve yarınları adına onlar için varidi endişe olmadığınızı, onlar için mucibe endişe olmadığınızı görecek, temaşa edecekler. İnanacaklar yavaş yavaş, sahip çıkacaklar. Daha başkaları da öyle yapacak, daha başkaları da öyle yapacak. Ve ahasta hasta yayılacak. Biz İslam'ın harika yayılışını bile diyoruz ki işte Hicreti Seniye'nin sekseninci senesi Horasan'a gittiler diyoruz. seksen sene bu.
İşte ellinci senesi Sindabad'a gittiler falan diyoruz. Oraya çekip götüren de nedir bilemiyoruz. Belki de işte o Yezdücird'in gidip Moğollara sığınması gibi bir şey. Ahnef bin Kays arkasından onu kovalaya kovalaya oraya gitmesi filan herhalde. Müslümanları gördüler öyle. Bir kabul oldu filan bilemiyoruz yani nasıl olduysa Sindabad'a öyle girildi. Evet, yani o meselede esas hikmeti tedbirle, hikmeti teenniyle hareket etmek lazım ki hem insanların hissiyatına mümaşat yapılmış olsun, hem insanları rehabilite ede ede belli bir yere getirme imkanı hasıl olsun. Yoksa belli şeylere alışmış, belli mevzularda adeta kireçlenmiş, birdenbire hemen o kireci ateşe tutacağım, o sınıkçıların, kırıkçıların yaptıkları gibi birdenbire kıracağım, bunu düzelteceğim. Öyle olmaz yani. Hastanelere de gitseniz dünya kadar siz işte şu kadar bilmem masaj makinasında yatmanız, şunu yapmanız, bunu yapmanız falan diyecekler. Size bir sürü şey söyleyecekler. Evet, bizim ruhlarımıza, hislerimize, kafalarımıza sundukları şeyler de bunlardan farklı değildir.